Arkadaşlar, bugün benim için çok enteresan gelen, inanılmaz gelen ama her gün sürekli öğrencilerime anlattığım, onunla ilgili sorular sorduğum bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu da hücre zarında gerçekleşen fagositoz olayı. Fagositoz özellikle mikropların hücre içine alınıp, yutulup, daha sonra parçalanıp öldürüldüğü, dolayısıyla bu mikropların insan vücudunda hastalık yapmamasının engellendiği, hastalıklardan korunduğumuz bir bağışıklık mekanizması aslında. Ama bunun dışında tabii sadece mikroplar değil, dokulardaki yabancı, işe yaramaz doku artıklarının, yapışıklıkların, bir kısım to- tozların, zerrelerin bu şekilde temizlendiğini, fagositozda sürekli temizlendiğini, yıkandığını görüyoruz. Hani şöyle düşünün, bir ofis düşünün. Her gün orada şeyler var, temizlikçiler var, geliyorlar, odaları paspas yapıyorlar, masaları siliyorlar vesaire. Ama insan vücudunda hücrelerden oluşmuş bir bina sonuçta, yüz trilyon hücreden oluşmuş bir bina. Bu hücrelerin arasında artıklar, mikroplar, başka şeyler olabiliyor. Bunların temizlenmesi için işte makrofaj dediğimiz bir hücreler sürekli vücudu tarayıp özellikle bakterilerden, mikroplardan vücudu temizlemiş oluyor. Bu temizleme işlemine aslında biz fagositoz diyoruz. Yani bir çeşit yutma işlemi. E, hücreler bunları yutuyor, bu bakterileri. E, daha sonra e, parçalıyor ve e, e, daha sonra bunların etkisiz hale gelmesini, bir şekilde hastalıkların e, önlendiğini görüyoruz. Şimdi bir e, Ee, ekran paylaşmak istiyorum sizlerle. Şöyle, e, bu bir hücre, burada gördüğünüz. E, burada yuvarlak bir hücre e, görüyorsunuz. Bu hücrenin e, dış zarı, şurası şöyle çizgi şeklinde çok basitçe çizilmiş. Biraz üç boyutlu gösterilmeye çalışmış hücrenin dış zarı. Şimdi bu hücrenin dış zarı bana çok enteresan geliyor. Yani her gün ders anlatıyorum ama e, yani buna rağmen bana çok mucizevi, çok inanılmaz bir şey geliyor. Yani her gün işin içinde olduğum şeye kendim bile inanmakta zorlanıyorum. Bu hücrenin zarı arkadaşlar yedi on nanometre kalınlığında. Yani bunu nasıl hayal edebiliriz? yedi nanometre, bir nanometre demek bir metrenin milyarda biri demek arkadaşlar. Yani bir metreyi bir milyara böldüğünüz zaman nasıl bir kalınlık kalır? Yani ben bunu genellikle sabun köpüğünün sabun köpüğüne benzetiyorum ama sanki sabun köpüğünün zarı bile, yani yuvarlak sabun köpüğünün zarı bile bu hücre zarından çok daha kalındır. Ee, yani dolayısıyla hücre zarı çok ince, çok acayip ince bir şey. Ama nasıl böyle sağlamlığını koruyor, e, böyle dinamik bir yapı olarak e, sürekli fonksiyon görüyor, çalışıyor. Hayret edersiniz yani. Burada e, bakın e, şurada okla size göstermeye çalışıyorum. Şurada şeyi görüyorsunuz. E, hücrenin zarında bir çukurlaşma olmuş. E, bu, buradaki bir kısım e, kasılabilen proteinler, aktin, aktin, miyosin gibi kasılabilen proteinler zarı içeri doğru çekmişler ve bir kuyu oluşturmuşlar, bir çukur oluşturmuşlar. Bu çukurun içine de şurada görüyorsunuz bir bakteri e, girmiş. Bakteriyi bir çukurun içine, hücre zarında oluşturulan bir çukurun içine bakteri alınmış arkadaşlar. Daha sonra çok enteresan, bu çukurun şu iki ucu birleşmiş. Şu iki ucu birleşmiş ve bu çukur bir kese şeklinde içinde bakteri olacak şekilde hücrenin içine alınmış. Burada dikkatinizi özellikle çekmek istiyorum. Şu bakterinin etrafını saran zar aslında hücrenin şuradaki zarı. Hücrenin dış zarı yani. Yani bir şekilde e, hücrenin dış derisi hücrenin içine girmiş. İçine bir yuvarlak olarak bir balon şeklinde hücrenin içine alınmış. Tabii burada çok enteresan gelen bana bu yuvarlak, yani yuvarlak derken küre şeklinde bu kese oluşturulurken nasıl oluyor da hücre zarında hiçbir parçalanma, zedelenme, bir delinme, bir yırtılma olmuyor?
Yani şu iki uç, şurada dikkatinizi çekerim. Yalancı ayak diye burada belirtilen şu sağ ve soldaki kesenin sağ ve solundaki e, dudaklar birleşiyorlar. Bu birleşme esnasında bir dışarıya içeriye sıvı sızması vesaire olmuyor. Yani acayip sağlam bir sistem var. Ve e, içeriye bir kese şeklinde bir, bir tane bakteri görüyorsunuz burada. E, bir bakterinin alındığını, bir mikrobun alındığını görüyoruz. Daha sonra çok enteresan, bu bakteri, bakteri ihtiva eden kesenin bir lizozom kesesiyle birleştirildiğini görüyoruz. Şimdi lizozom da bir kese aslında. İçinde enzimler var. Şimdi enzim ne demek? Enzim par- bir şeyleri parçalayan lizozom, lizozom enzimleri, sindirim enzimleri, midedeki enzimlere, bağırsaklardaki enzimlere benziyor. Bu bakterinin bedeninde bulunan, bakterinin bedeni diyelim artık yani, bakterinin bakteriyi oluşturan, bu mikrobu oluşturan karbonhidratları, bu bildiğimiz insanların da bildiğimiz besin maddeleri biliyorsunuz. Karbonhidratları, proteinleri ve yağları parçalıyor enzimler. Burada e, yaklaşık lizozomların içinde yirmiden fazla parçalayıcı enzim var. Her şeyi parçalıyor arkadaşlar. Her şeyi parçalıyor. Peki parçaladıktan sonra ne ortaya çıkıyor? Karbonhidratlardan glikoz, galaktoz, fruktoz gibi şekerler açığa çıkıyor ki bu bakterinin vücudundan e, bir kısım şekerler açığa çıkıyor ki e, bu şekerler zaten hücrenin besin olarak ihtiyacı olan şeyler. Dolayısıyla e, bu şekerleri bu zarın, şu e, zarın dışına, hücrenin içine şekerler geçiyor ve hücre onları kullanabiliyor. Burada bir şey söylemeyi e, söyle, söylemeden geçmemek lazım. Bu lizozom ayrı bir torbaydı biliyorsunuz, ayrı bir keseydi. İçinde bakteri bulunan ayrı bir kese var. İki kese burada birleşiyorlar. Yani iki kesenin e, zarları birbirine dokunuyor. Enteresan, bu zarlar aynı zar. Dış zarları, yani böyle bir sabun köpüğü gibi düşünün. İki tane sabun köpüğü birbirine dokunuyor. Aradaki zar ortadan kalkıyor. Çok enteresan, burada acayip bir mucizevi bir şey oluyor. Bu şekilde ne oluyor biliyor musunuz? Lizozom enzimleri zarın dışına çıkamıyor. Şimdi lizozom enzimlerini öyle bir yaratmış ki Cenab-ı Hak her şeyi parçalayabiliyor ama etrafındaki zarı parçalayamıyor.
Yani öyle bir enzim ki bunlar mermeri delebilen, demirleri paramparça edebilen, ne diyeyim size yani çelikleri paramparça edebilen, e, her şeyi paramparça edebilen bu enzimler çok ince yedi on nanometre kalınlığındaki dış e, zarı parçalayamıyor. Dolayısıyla iki tane kese birleşiyor ama enzimler dışarıya salınmıyor. Yani hücre bu şekilde kendi, bir şekilde hücrenin sağlığı devam etmiş oluyor. Yani hücreye bu enzimler, hani mikropları öldüreceğiz derken hücrenin kendi kendini öldürmesinin önüne bu şekilde geçilmiş oluyor. Şimdi resmin devamına bakarsak buradaki resmin, şurada mikroplar parçalanmış. Ee, işte demin söyledim, karbonhidratlar parçalanmış. Oradan glikoz, galaktoz gibi şekerler açığa çıkmış. Onları, onlar zarın dışına alınarak, yani sitoplazmaya alınarak hücre tarafından gıda maddesi olarak kullanılıyor. Ee, yine burada tabii bakterinin bedeninde bulunan proteinler var. Proteinler parçalanıp amino asitler ortaya çıkıyor. Bu amino asitler yine insan vücudunun ihtiyacı olan amino asitler. Ee, yani hücrelerin ihtiyacı olan amino asitler. Bunlar da zarın dışına difüzyonla alınarak hücre tarafından kullanılıyor. Yine e, e, orada yağlar varsa, herhangi bir ufak tefek yağ protein, yağ, yağ molekülleri var. Onlar da parçalanıyor ve e, yağ asitleri e, o zarın e, zardan geçebiliyor minik parçalar olduğu için ve hücre tarafından kullanılıyor. Fakat tabii bakterinin e, bakteride bulunan her şey e, hücre için faydalı değil. Yani hücre hepsini gıda olarak kullanamıyor. E, burada rezidüel cisim dediğimiz içinde bakterinin bir kısım parçaları, hücre tarafından işe yaramayan parçaları e, zarın öbür tarafı tarafın öbür tarafından e, bir e, kesenin zarın hücre hücrenin dış zarıyla teması ve orada bir açıklık oluşması, yani dışa doğru bir e, kapı açılması şeklinde o kesenin içindeki artık maddeler hücreye zarar vermeyecek şekilde, hücrenin içinde birikmeyecek şekilde bu şekilde dışarı e, atılmış oluyor. Buna e, işte bir yönden fagositoz, yani bakterinin, mikrobun içeriye alınması, öbür taraftan da e, işte artık maddelerin e, dışarı atılması sürecini görüyoruz. Burada bir şey dikkatimizi çekiyor, bu da önemli. Hücre zarı şu mekanizmayla, şu okla gösterdiğim fagositoz mekanizmasıyla hücre zarının miktarı azalıyor. Yani hücre zarından bir kese kopuyor ve hücre zarının e, genişliği, miktarı diyelim azalıyor. Ama e, bu mekanizma böyle devam edip işte bir, iki, üç, dört diye burada numaralandırılmış. Şunu en son şu egzositoz dediğimiz artık maddelerin dışarı atılması mekanizmasıyla e, burada kaybedilen hücre zarı tekrar zara tekrar katılmış oluyor. Arkadaşlar bu işlem böyle mini saniyeler içinde oluyor. Yani böyle çok o, saniyenin, ne diyeyim size, e, saniyenin binde biri, milyonda biri gibi çok kısa süreler içinde oluşuyor. Şu anda bedenimizde, vücudumuzda e, çeşitli polis karakolları şeklinde bekleyen e, lenf düğümlerinde bu hücreler oturuyor, bu fagositoz yapan hücreler oturuyor ve mikropların gelmesini bekliyorlar. Mesela bademciklerimi, bademciklerimizi düşünelim. İşte yediğimiz gıdalardaki e, mikroplar vesaire oradan geçerken e, oradaki e, herhangi bir mikrobu yakalarsa onları hallediyor. Onun dışında koltuk altlarımızda, karın içinde, e, ana atar damarların etrafında, bağırsakların etrafında, kasıklarda ve e, vücudun değişik yerlerinde, beyinde, karaciğerde, her tarafta bu şekilde mikropları bekleyen polis karakolları var. Ve onlar mikropları gördüğü zaman, temas ettiği zaman ondan sonra e, mikroplara doğru yürüyebilme, e, mikropları bir şekilde onun etrafını sarıp böyle kese şeklinde yutma, ondan sonra e, kendisine zarar vermeyecek şekilde kendi içinde parçalama ve onun içindeki bir kısım gıda maddelerinden istifade etme, en sonunda artık işe yaramayan kısımları dışarı atma şeklinde bir sindirim faaliyeti görüyoruz. Bu bizim insanoğlunun büyük sindirimine benziyor. Nasıl biz bir elmayı ağzımıza alıyoruz, ısırıyoruz, onu midemizde parçalıyoruz, bağırsaklarda parçalıyoruz. Lazım olan e, besin maddelerinin bağırsaktan kana geçiyor. Ama o elmanın içinde işe yaramayan posalar, işe, işe yaramayan kısımlar da e, vücudun dışına e, defekasyonla vücudun dışına e, tuvalette boşaltılıyor. Aynı onun bir benzerini tek bir hücrede e, yaşamış, e, görmüş oluyoruz fagositoz mekanizmasıyla. Ben e, sizin daha fazla başınızı ağrıtmadan böyle çok kısa bir videoyla çok bana enteresan, çok mucizevi gelen bir konuyu sizinle paylaşmak istedim. E, dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, işlerinizde sağlık, afiyet, başarı, muvaffakiyet, mutluluk diliyorum. İyi günler diliyorum efendim. Allah'a ısmarladık.